Geldi on dokuz Mayıs, gençliğin bayramı. Atatürk'ün armağanı, kutlayalım bu bayramı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Atatürk'ün yolunda örnek olduk bu dünyaya. on dokuz Mayıs bayramını çok özledik bu yılda.
Yurdu düşmanlar sardı, güneşimiz karardı. Gemilerin gözleri birer kanlı pınardı. Serin bahar meltemi gibi beyaz bir gemi Samsun'a demir attı, göklerimiz ağardı. Bu gemide inanan, yurdu şan, yurda şan, millete şan, büyük eşsiz kahraman Mustafa Kemal vardı.
Bir yolcu kalkıyor sessiz rıhtımdan. Denizler, geceler ona eş gibi. Yolunu bekliyor dört gözle vatan. Samsun'dan doğacak bir güneş gibi. Kalplerde çağlayan onun sevgisi. Gönüller, yürekler onunla dolu. Ümitler taşıyor haykıran sesi. Akıyor yanına hep Anadolu. Karanlık geceler sona erecek. Doğacak yurdumda yeniden hilal. Geliyor milletim, sahibin gerçek, en büyük evladın Mustafa Kemal.
Mayıs, Türk'ün temel taşıdır, onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır. İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye, Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye. Dünya on dokuz Mayıs bir kurtuluş düğünü, bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Günü.
Bugün on dokuz Mayıs gençliğin bayramı var. Bugün Samsun ufuktan yerli bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş vatana nur oldu. Matem saran ruhlara yürekler dolu oldu o.
on dokuz Mayıs günü atamız, on dokuz Mayıs günü doğmuş büyük atamız. Masmavi gözleriyle eritmiş düşmanları. Gençlere hediye, gençlere etmiş hediye. Bu en büyük bayramı. Hep birlikte el ele.